Bayrağı diyorum oraya sen mi diktin, sen mi? Bayrak, bayrak sen mi diktin oraya bayrağı? Sen diktin. Kurban olurum sana, geliyorum yanına, geliyorum. O bayrak için dağları taşları deler geçerim. Ben de seni tanımadım, yanına gelince tanışacağız. Değerli dostlarımız, Kemaliye'ye doğru gidiyorduk. Yoldan geçerken ana yol aşağıda bayrağımı gördüm. Dünyada yoktur, asla olmayacak onun dengi. Kırmızı ve beyazdır rengi. Kurban olurum ay yıldızına, hilaline diyorum. Oraya o bayrağı, o kayayı böyle delmiş, Türk bayrağımı oraya dikmiş. Yanına da ufak yamacını oraya kendisi bir şey yapmış, yaşam alanı oluşturmuş. Şuradan eğer suyu geçebilirsek yanına doğru gideceğim. Aslında biz oraya yürüyerek de gidebiliriz. Hadi Murat, yürüyerek gidelim. Atlar mıyım? Atlar mıyım, atlayamaz mıyım? Araba geçemedi değerli dostlar. Şimdi arabaya da takviye gideceğim. Bir saniye. Bekle, bekle, bekle abi. Bekle, bekle, bekle. Geliyorum, bekle, bekle. Evet değerli izleyicilerimiz. Biz kestirmeden indik. Bizi taşıyan araç bu köprüde biraz zorlandı. Tabii ki o yediğimiz ekmeğin, içtiğimiz doğal suların hakkını vermeye çalışıyoruz. Şimdi Allah'ın izniyle biraz pehlivanlığımızı konuşturacağız. Araba burada kaldı, şaka değil, geçemedi. Öncesini çekme fırsatımız olmadı ama burada kaldı. Şimdi iteceğiz ve Allah'ın izniyle arabayı karşıya geçireceğiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Ya Allah! Bismillah! Yediğimiz ekmeklerin Allah'ın izniyle hakkını veriyoruz. Evet, zor şartlarda bazen karşıdan karşıya atlayarak geçerim. Hem dostumu hem de düşmanımı Allah'ın izniyle iyi seçerim diyorum. Evet, ayakkabılar da beyaz. Zürafanın düşkünü <laughs> beyaz giyer kış günü diyorlar ya benim. Atlayacak bakalım. Atlayabiliyor muyuz? Evet, ay yıldızlı bayrağımızı o sarp kayaya dimdik diken değerli vatandaşımızın yanına doğru gidiyoruz. Karşıdan geldik biliyorsunuz, atladık. Yolda kalan aracımızı da ittik. Oraya doğru yaklaşıyoruz.
Ya Rabbi, güzel memleketimizi susuz, ezansız ve bayraksız bırakma diyoruz. Abim nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Erzincanlısın, can Erzincanlısın.
Can Erzincan, Bozçalı köyünde iyi bimel.
Eyüp abi,
Buyur canım.
ay yıldızlı bayrağı getirmişsin, gayaya dikmişsin.
Diktim. Evet, betonla diktim.
Nereden geliyor bu bayrak sevgisi?
Milletimizden, Türkiye'mizden, devletimizden bağlı olduğum için bayrağımı diktim oraya.
Baktıkça gururlanıyor musun?
Tabii gururlanıyorum.
Çünkü burada gördüğüm kadarıyla tek yaşıyorsun, kimse yok.
Kimse yok, tek yaşıyorum. Benim yukarı tepede çeşmeler var. otuz sene orada yaşadım tek başıma.
Seviyorsun yalnız yaşamayı. Kaç yıldır yalnız yaşıyorsun?
Yaşamayı seviyorum. Şimdi şu durumda yirmi yıldır ailesizim.
Çoluk çocuk var ama yalnızlığı seçtin.
Yalnızlık çektim, evet.
Bana diyorsun ki su yeter, toprak yeter, bayrak yeter, vatan yeter, Erzincan yeter diyorsun.
Bayrak yeter, yeter. Erzincan yeter.
Eyüp abi cansın ya.
Sağ olasın.
Vallahi can Erzincansın.
Allah Allah Allah.
Su da dağdan geliyor.
Evet.
İçilir mi?
Tabii, tabii.
Kana kana içerim.
İstediğin kadar iç.
Kendimden geçerim.
Şifa.
Şifa niyetine içiyorum. Ver şöyle. Yaş kaç Eyüp abi?
yetmiş dört.
yetmiş dört yaşında Eyüp abi. Benden yaklaşık yirmi iki yaş büyük. Babamdan bir yaş ufak. Bu ay yıldızlı bayrağı tek başına, tek başına yaptın değil mi?
Evet, tek başıma.
Murcunan deldin, betonu döktün, bayrağı diktin.
Döktüm, diktim, bayrağı diktim.
O bayrak inmez.
İnmez, dinmez, bölünmez.
Ezanlar dinmez. Vatan bölünmez. Vatanı bölmeye kalkan olursa ne yaparız?
Dünyayı yıkarız.
Eyvallah diyoruz değerli dostlarımız. Bu ay yıldızlı bayrağın gölgesinde o bayrağı oraya diken Eyüp abimin elini, Erzincanlı Eyüp abimin elini öpüyorum.
Rica ederim.
Üstüne de soğuk suyumu, orijinal, doğal, organik Erzincan'ın dağından gelen suyumu bak elimi bile kullanmadan hüpleterek içiyorum. Değerli izleyiciler, bunu da Eyüp abinin evinin önüne asılı gördüm. Bu ne Eyüp abi?
Şehriye ek, ekinleri, buğda sapını hayvana yüklerken şehre yapıyoruz, bağlıyoruz.
Ha, bununla bağlıyorsun.
Evet.
Yani bu sapı bağlama.
Böyle semerin üzerine atıyorsun, iki taraflı ipinen de bağlıyorsun sapları.
Evet. Bağlıyorsun, düşmüyor.
Tabii düşmüyor.
Tamam, otları bağlıyorsun yani.
Otlar bağlı.
Buna şehre mi deniyor?
Şehre.
Şehre deniyor.
Evet.
Kaç yıllık bir şehre bu, sen mi yaptın?
Yok, ben babam yaptı fakat
Bu ne ağacından bu?
Bu meşe ağacı.
Meşe.
He, palut, palut.
Evet. Şehre yapılır meşeden.
Meşeden.
Erzincan'a gelirsen, Eyüp abiye uğrarsan keyfine doyum olmaz.
Allah razı olsun.
Geçilmezsin neşeden diyorum abi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum Eyüp abi.
Allah amanet ola, güle güle gidesiz, yolunuz açık ola.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.